İlk görüşte aşk mı yoksa aslında dopamin patlaması mı?
Dört gün sonra mesela evine haciz geldi. Bir ton bir başka bir şeyi varmış, sorunu. Hala ilk görüşte aşk mı o?
Birisi bana yavaş yavaş aşık olacaksa olmasın.
Hayatımda duyduğum en büyük yalan ilk görüşte aşk.
Yapılan araştırmalara göre dünyada sadece yüzde yirmi kesimde görünen bir aşk hormonu bulunmuş. Bu hormonu salgılayan kadın ve erkekleri bir araya getirip belirli sorular sormuşlar. Cevapların hepsi hemen hemen aynıymış. Her biri dünyadaki tek karşı cins eşi gibi hissediyormuş. Aldatmayı, yalan söylemeyi, üzmeyi akıllarından bile geçirmiyorlarmış. Ruh eşimi buldum tanımı bu kesim için çok doğru bir tabirmiş. Bu kişilerin ilişkileri bittiğinde yıkımları da bir o kadar ağır oluyormuş. Şimdi söyle bana Naz, bu özel yüzde yirmilik kesimden bir tanıdığın var mı?
Bu özel yüzde yirmilik kesimden bir tanıdığım.
Şaka mı yapıyorsun?
Neden?
Sen.
Ben. Ben. Gerçekten ben.
Gerçi böyle bir şey mümkün mü? Yüzde yirmilik kesimde misin gerçekten?
Kendimi o kadar düşünmedim ki. Ben ama.
Hiçbir şey aklının ucundan geçmiyor. B planın yok yani. Bana yanlış yaptı, o yaparsa şöyle ilerlerim.
Hiç, hiç. Yok, yok, yok asla.
Hiç, sadece o.
Böyle, böyle. At gözlüğü diye bir tabir var ya, bu tabir gerçek. O an ben at gözlüğü takmış oluyorum.
Mesela,
Başka bir ihtimal, başka bir yol, başka bir olasılık yok. Beynim kapanıyor. Beynimin diğer bölümü kapanıyor ve buradan tın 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 birlikte gidiyoruz.
mesela yakışıklı çok başka biri. Hiç böyle bir saniyelik de mi yani?
Hayır.
Asla inanmıyorum böyle bir...
Ama bunu biliyorsun mesela benimle ilgili.
Ya evet ya ama
Yani sana anlatıyorum. Yani yok benim için. Başka bir cins yok sanki.
o yüzden sen zaten, ama böyle bir aşkın mümkün olabileceğini düşünmüyorum yani.
O tek erkek. Bu sana çıldırtıcı bir fikir geliyor bir insanla ömür boyu olmak.
Hayır asla, ama hiçbir B, C, D planı düşünmeden balıklama atlamak.
Ama sanki şey değil mi, böyle bir B, C, D planın varsa bir samimiyetini yitiriyor gibi değil misin aslında? Yani onunlasın ama tam olarak onda değilsin. Yani başka ihtimalleri de düşünüyorsun. Başka olasılıkları da varsayıyorsun.
Evet ama hayat bu.
Bu normal mi? Bu bana samimi gelmiyor.
Hayat bu. Hayır. Yani onu çok seviyorum. Ona tüm samimiyetimle oradayım. O ilişkinin içindeyim ama gözüm kapalı da değil yani.
Bilmiyorum. Benim için sadece öylesi olabilir. Yani gözüm kapalı değilse zaten bir şeyler yanlıştır ve orada olmamalıyım. Gözüm kapalıysa, hiçbir plan yapma gereksiniminde bulunmuyorsam, sırtımı tamamen yasladıysam okey. Yani benim için başka bir olasılık olamaz. O zaman yüzde yirmilik kesimdeyim ben.
Evet, ben yüzde seksenim kesinlikle. Kesin. Yüzde yirmi de olmak istemem. Çok zor.
Ama şey hissi bu arada kötü. Yani yüzde yirmilik insanların başına o zaman bu gelebiliyor. En başta görürsün, aşık oldum sanarsın. İlişkinin altıncı ayında böyle içine böyle bir şey düşer ve puf her şey. Yani aslında aşk değilmiş ama bazı küçük detaylarla bunu fark etmişsin. Biraz zaman geçirmen gerekmiş ve aslında aşık olmadığını anlarsın. O insan için dediğin gibi tüm ihtimalleri kapatmışsındır ama o insan o insan değilmiş.
Çok kötü işte.
Çok kötü.
Kabus gibi.
O zaman şey diyebilir miyiz? İlk görüşte aşk mı yoksa aslında dopamin patlaması mı?
İkincisi, yani ilk görüşte aşk diye bir şey olamaz. İlk başta çok etkilendim. O ilk görüşte bayıldım. Her şey, duruşu, her şey harika. Dört gün sonra mesela evine haciz geldi. Bir ton bir başka bir şey varmış sorunu. Hala ilk görüşte aşk mı o?
Aciz geldi diye mi?
Dört gün. <laughs> Yani dört günlük birinin borcu önemli mi?
Ama bir derdi olamaz mı? Bir, yani bir sorun o.
Ya başka bir sorun, kumar bağımlısıymış, başka bir şeymiş. İlk görüşte aşk diye bir şey olamaz. İlk görüşte etkilenme, bir hormon salgılanması tamam, yani arzulamak, bunlar tamam ama hayatımda duyduğum en büyük yalan ilk görüşte aşk.
Hayır, hayır. Bir kalbin hani bir şey eder, böyle bir pat eder ve perde iner. Bu his yok mu sende? Zamanla mı olabilir aşk?
Etkilenmek var ama ilk görüşte aşk, her şeyim artık onundur, ben bunsuz daha nefes alamam. Yok, hastalık bu yani.
Yok mu? O zaman bence hayır, katılmıyorum. Böyle bir aşka asla okey değilim. Yani birisi bana yavaş yavaş aşık olacaksa olmasın. Gördüğü anda beni bitmeli her şey. Yani
Herkes öyle ama ya. İlk görüşte aşk, aşık olan var mı ya? Hayatını adıyor ona. İlk gö- gördü bitti. Hayat bitti. Yüzde onda iyi gider bu şans. Yüzde onda çok düzgündür. Her şey mükemmeldir. Abi hiçbir önem sıralaması yok mu? Üçüncü ayda aşk. Hadi iki. Hadi. Her şey çok iyi yani. Düzeltmeye hiçbir şey yok. Mükemmeliz. İkinci ayda aşk yani.
hayır, bence ilk görüşte aşk. Şu peki?
Ya hiç mi bir kriterin yok <laughs> senin ya? Bu kadar hazırda <laughs> bekleyemezsin ya. Bir şeyin olması lazım ya. Bilmiyorum, bir tiklerin yok mu senin? Hani hmm, annesiyle ilişkisi tamam. Dört gün geçti.
Yok işte ben de <laughs>
Parayla ilişkisi. Cimri belki. Nasıl hemen bu kadar derdi sırtlandın ilk gördüğünde ya?
bilmiyorum, benim için hayır, aşık olduğum anda işte eksi gözüken her şey önemli olmuyor. Artıya dönüşüyor. Silik bir artı artık benim için. Yani tam artı da değil, silik bir artı orada. Yani gözüme batmıyor çünkü aşığım.
Bu yüzde yirmilik bu kadar iyi insanlar mı?
Ama bu iyi, iyi insanlık da değil ben.
<laughs>
<laughs> İyi insanlık da değil bu.
Bana çok ters.
Ama şey oluyor mesela, az önce anlattığım olay var ya, altıncı ayda şeyi anlıyorsun işte, aşık olmadığını, artık oradan dönmen gerekiyor ama şey olmuş oluyor. Bütün yakın çevrene haber vermişsin, herkes tanıyor. Belki başına taş düştü, bir salaklığın tuttu, annenle babanla falan tanıştırdım böyle, tamam mı? Ailenin içine soktun. Oradan çevir, aşık olmadığını fark ettin, artık o ev sana dar geliyor, artık aynı yatakta uyumak batıyor. Gece uyanıyorsun, nefes alışına böyle sinir oluyorsun falan. Oradan sonra herkese haber verdin, ailene girdi bilmem ne falan, bırakamıyorsun. Ayrılsam bir dert, ayrılmasam bir dert. Yani bu yolu yürüsem bir dert, daha fazla çıkmaza girebilirim. Burada kalsam ama kendime yapacağım o zulmü. Aşk gitti ya. Devam etmeye de başladıkça bu sefer bütün olay takıntıya dönüşüyor. Yani bırakamıyorsun artık. İstesen de bırakamıyorsun.
Çok aile, o arkadaş falan değil de benim için önemli kriter şey, onunla post atmış mıyım?
<laughs>
Annemi idare ederim, arkadaşlarımı da yani bir şeyin ters gittiğini, hani onu büyük bir suç yükletirim hani falan böyle.
Ama post attıysam,
Çünkü bir kere post attıysan seçilmiş kişi o.
ben hayatım boyunca bir kişiyle post attım, bilmiyorum.
Seçilmiş kişi oluyor o kişi çünkü sadece ve o postu sonra geri silersen sen çok büyük bir yanılsamanı ifşa etmiş oluyorsun yani.
Evet. Sildim ya onu.
Hı hı.
Dört yıl daha ben kimseyle post, at, post atmamam lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani o imajı onun için bozduysam çok zor <laughs> ayrılırım.
Kesinlikle ve bu ve türevleri sebeplerden dolayı ilişkiyi bitiremeyince bence takıntıya dönüşüyor.
Evet. Severim takıntı.
Ve takıntı bence aşktan çok daha uzun süreli bir şey.
Aa, nereden <laughs> biliyorsun?
<chuckles>
Ben çok severim takıntı. Aşktan daha çok takıntı bağımlısıyım galiba.
Evet ve sende şey var, takıntılı olmadığın veya sana takıntılı olunmayan ilişkinin içinde bulunamıyorsun bence.
Çok safe. Çok Hayır yani takıntı.
Safe mi geliyor bu sana?
Ben mesela her şeyi bilmeliyim. Onunla ilgili yani takıntı ama
Evet, Hande'nin çok F B I bir özelliği vardır öyle, yani inanılmaz bir stalker'dır.
her şeyi bilirim. Yani o bilmez o an. Mesela yeğeninin bilmem neyinin sünnet düğünü olduğunu ben bilirim.
İşte bu bana çok anormal geliyor, uçuk, fazla geliyor bu bana.
Ama bilmem lazım Naz. Ama şöyle mesela o takıntım bir ay sürdü o kişi. Hemen geçerim yeni takıntıya. Seviyorum bu araştırmayı hani normalde tabii mesela onun bile haberi olmadığı foto, onun fotoğrafları oluyor Facebook'ta aile albümlerinde, onları falan ben bilirim.
Seni taze tutuyor. <chuckles> Bu mesela normal mi? Bu normal karşılanabilecek bir şey mi?
Ama bir garanticiyim. Bilmek istiyorum nasıl bir aileden geldi, ne oldu, kimleyim.
Bilmiyorum. Yani bana göre de bana anlattığı kadar. Yani zaten fazlası beni ilgilendirse anlatır diye düşünüyorum ya. Yani ona bilmiyorum, tüketemem kendimi. Ara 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 sen zaten benim yerime de yap- yaptığın için.
Yok ben çok her zaman.
Evet, o yüzden yani böyle bilmiyorum.
Sana takıntılık seviyemi söyleyeyim mi?
Hı hı.
Mesela ben şu an biriyle birlikteyim. Ama eski sevgilimin hayatına yeni biri girdi. O kızın ben artık her şeyini biliyorum. Ben hepimize yeterim. Yani <laughs> herkes biliyorum o an.
Evet.
Mesela onların ilişkisi üç hafta sürdü. Devam etmedi. O kız artık ama beş yıl benim hayatımda.
Kesin her şey ama. Belki evlendi artık yani ama.
Alışkan fake hesap. Her, ben onun artık hayatını bir beş yıl biliyorum.
Evet.
Yani el alışkanlığı. Bakıyorum ne yapmış, bunların birbirine geri dönme ihtimali var mı? İşte şu laf sokmalı şey onun için mi?
Nişan atılır mı? <chuckles>
Sonra bakıyorum kız mutluluğu bulmuş. Dizi izler gibi İzliyorum ama beş yıl
Hayatını izliyorsun. Bir de şeyi düşünmek vardır ya, senin de orada onun eski sevgilisiyle biten bir ilişkin var ya, kendini kurtardın hissi, o evlendiğini gördüğün an, ah be kendini kurtardın hissi vardır ya böyle.
var ama ben seviyorum yani gerçekten. Hiç alakam olmayan, bir kere bile aklıma gelmeyen eski sevgilimin bile eğer ki fake hesabımı teyzesi bir noktada kabul ettiyse artık ben onun ömürlük takipçisiyim. Çünkü o benim o fake daha bilmem ne hesabımı gaflete düşüp üç yıl <laughs> önce kabul ete basmış.
Boşluğuna gelmiş.
Biz artık arkadaşız ömür boyu onunla. Ben takıntılıyım. Sen hiç değilsin mesela. Senin takıntı süren çok uzun. Sonlarda takıntılı bir insan.
Evet.
Senin bir kere takıntılı olmak için ona o kadar o değeri vermiş olman gerekiyor.
Ve öyle oluyor. Mesela ben ilişkinin içindeyken takıntı çok ters kalıyor bana. Çünkü ben hep şey istiyorum. Her şey çok güvenli olsun. Her şey çok konforlu olsun. İşte ben onun telefona bakmaya gerek duymayayım. Her şey bana anlattığı kadar olsun. Yalan olmasın. Beynim onun bana yalan söyleme ihtimalini bile düşünmek istemiyor. Ve tamamen güven duygusu beslemek istiyorum. E, tamamımı, her şeyimi ona veriyorum. Ne yazık ki hayatımın merkezine koyuyorum. Ve günün sonunda bu sefer bir şeyler değişmeye başladığında, o insanın benden gitmeye başladığını gördüğümde kaygılanmaya başlıyorum. Çünkü güvenli alanımı kaybediyorum. Kendime kurduğum bir düzen var. Tüm iyi niyetimle. Hiçbir B planı oluşturmadan kendime kurduğum alan var. O alan benden gitmeye başladığında kaygılanıyorum, kaygılanıyorum, kaygılanıyorum. Sonunda işte araştırıyorum, bakıyorum. Eskiden yazardı, şimdi yazmıyor falan. Sonunda takıntılı bir insana dönüşüyorum.
Ama çok geç artık.
Evet ama ben sonda takıntılı oluyorum kaybedince. Ve günün sonunda bu insan ne yazık ki yüzde yirmilik kesimden olmadığı için, senin de hikayende bahsettiği gibi ben tamamı verdiğim için o yüzde yirmilik kesimden olmayan insanın faturası bana kesiliyor.
Çok kötü işte. Baştan araştırsam bir şeyleri asla sanmıyorum yani. Bence sen biraz da ya insanoğlu, ben de bu arada yüzde seksenlik kesim de öyle. Bu sırf size özel değil. Bir insanda o anki olan halini seviyor.
Kesinlikle. Şeydir ya zaten, yani sevgi duygun o kişiyleyken beslenir, yeşerir, beslenir, yeşerir. Her şeyi onunla sevmeye alışırsın. Hayvanı seversin ama yanında onun sevgisi de onu pekiştirdiği için öyle olur. Yani onun sevgisiyle. Bitkiyi seversin onun sevgisiyle. Doğayı, insanı, kendini seversin onun sevgisiyle. Günün sonunda o sevgi senden gittiğinde ondaki kendini arar olursun arkadaşım.
Ne kadar yorucu. Yüzde yirmilik kesim olmak, bitkiyi, hayvanı, her şeyi onunla seviyorsunuz.
Çok yorucu. Evet, çok yorucu. Çok yorucu.
Yüzde seksen olmakla. <laughs>
Mesela hiç böyle hayatında biten ilişkilerden sana hissettirdiklerini geri istediğin kimse yok mu?
Ben de geri ve- vereceksem yok.
Hayır. İsterse vereceksin tabii ki de.
Hayır.
Neden? Neden bunu kendine saklama ihtiyacı duyuyorsun?
Yani <laughs> hayır. Ben birine bu kadar iyi bir şeyler hissettirdiysem geri isteyecek kadar muhakkak karşılığını almışımdır. Ben yüzde yirmilik kesimde olmadığım için.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden benden de bunların hepsini geri isteyecekse hayır, kalsın böyle.
Vazgeçiyor musun hissettirdiklerinden?
Geçiyorum işte o insanı özlüyorum ama işte o insan olmayı. Ama o hissettirdikleriyle olduğum insan da bir tek onun yanında tatlı ve yakışır durur gibi.
Ben isterim mesela.
İstersin tabii, sen canınla kanınla yani hani bir kere başkasını düşünmüyorsun. Sen, benim çok yüzüm olmaya da bilir yani ben, ben B, D, C.
Hakkımdır. <chuckles> Do-
Ayrılırsam tatile şuraya giderim, <laughs> barışırsak evde dururum. Hani, evet olmaz yani.
Senin yüzün de olmayabilir hissettirdiklerini istemeye.
Hani sen ha, çok hakkın senin. Yani dava bile açabilirsin.
Kesinlikle değil mi? Aynı ama ben de veririm mesela. Benden de isterlerse hissettirdiklerimi. Buyurun herkes kendi hissettiklerini alsın, köşesinde çekilsin, kimse kimseye dokunmasın isterim yani.
Tabii senin bu konuda biraz daha empatik olman <laughs> gerekiyor.
<laughs>
İstemem de, vermem de.
Ben herkes kendi hissettiklerini alsın.
Ama işte diyorum, birini çok hayatının merkezi yapmak, ya başka hiçbir şey düşünmemek çok zor. Hiçbir şey mi? Yani bir gün bile onsuz bir hayat ihtimali düşünmedin mi?
Hayır. Ne düşünüyorsam neden onunlayım ki zaten? Deli miyim ben yani?
Her an her şey olabilir diye. Ben mi manyağım burada?
Ben bunu düşünerek hayatımı akıtamam işte. Her an her şey olabilir. Paranoyak olurum zaten ne kadar yani biliyorsun beni. Yani olamam, yapamam.
Öyle bir insan bulmak da çok zor. Bak yüzde sekseni bu odada bile kaç kişi böyle. Hani sensin.
İşte bulunca da kıymet bilmiyorlar.
Dünyada da o kadar azsınız. Acaba hiç bana yüzde yirmilik bir insan denk geldi de gitti mi?
Bir dopamin patlaması kurbanı oldum acaba?
Şu teste, şu araştırmayı teste girip bana mesaj <laughs> atabilir mi? Tekrar deneyelim, merak ettim.
Bir de yüzde yirmilik olduğunu bilerek yaşa değil mi ilişkiyi?
Bilemedim ilkinde. Evet, ilkinde bilemedim.
<laughs>
Sence hiç sana yüzde yirmilik seven biri denk geldi mi?
Gelmedi.
Bana da gelmedi.
Yani şöyle geldi dediğim anda o insanın diğer şeylerini de düşündüm. Hemen bir adım sonrası hayır.
Mindset'i anlayamıyorum.
Ben de anlayamıyorum bu arada. Sorsan zaten anlatamam kafamın içine. O yüzden senin anlayamaman çok normal bence. Bazı yaptığım şeylerin mantıklı olmadığını gerçekten farkında oluyorum ama kendimi de yapmaktan alıkoyamıyorum.
Evet, hayır, tabii ki.
Neden yapmayayım yani diye düşünüyorum.
Tabii ki. Hani bilmiyorum, olmak istemezdim ama yüzde yirmi bey tarafından sevilmek isterdim.
Sevilmek isterdim. <chuckles>
Evet, mesela biri, ben senin sevgi biçimini biliyorum ya.
Hı hı.
Biri mesela senin beni sevdiğin kadar bile arkadaş olarak bir erkek beni sevse çok okey. Yani sen mesela her şeyimi düşün, benim her şeyimi Naz düşünüyor.
Benim için okey olmayabilir.
Ben çok bilmiyorum. İnce şeylerin hepsini Naz düşünüyor benim için. O yüzden erkek arkadaşını da sevme biçimini az çok bildiğim için hayatta mükemmel bir şey. Yani ben başaramıyorum bunu ama onun yaptığı müthiş bir şey bence. Harika seviyor.
Ama doğru da bulmuyorsun bu arada.
Ben sinir krizi geçiriyorum evde.
<chuckles>
Kafamı mesela Naz anlatıyor bana. Şunu yaptım, bunu yaptım. Yemin ediyorum duvara çarpacağım, bir şey yapacağım, bir şey kıracağım.
<chuckles>
Yani nasıl? Ama ona yakışıyor onu yapmak o yüzden.
So what?
So what?
So what?